Hey, şu iki adama bak.
Ne haber?
Nasılsınız?
Nasılsın, ben Les.
Les, ben İsmail, bu oğlum David.
Nasılsın David?
Hava kuvvetlerinde çalışıyor.
Ah, güzel.
Evet.
Hava kuvvetleri için çalışıyorum ve bunu elden çıkarmak istiyorum.
Tamam, bu eski bir plaka. Onları nasıl yapıyorlardı? Porselenli çelik. Bir bin dokuz yüz on iki Michigan plakası. Bunları seviyorum çünkü günümüzde yeni boyanmış plakalar oluyor. Bu orijinal bir porselen plakaydı.
Peki rehin mi vereceksiniz, satacak mısınız?
Rehin vermek istiyoruz çünkü neredeyse yüz yıllık. Paraya ihtiyacı var.
Peki sormalıyım, ne kadar istiyorsun?
Yaklaşık iki yüz. Onu rehin vereceğim.
Normalde rehin alacağımız bir şey değil.
Evet, en son ne zaman plaka aldık? Hiç mi almadık?
Şey...
Evet, hiç plaka almayız. Çünkü onu almazsanız o zaman satabiliriz. Ancak insanlar antika plak aldıklarında normalde kullandıkları arabanın yılına ait bir plaka alırlar.
Evet.
bin dokuz yüz on iki yılı araba çok insanda yok. Yani ne kadar alırsın?
Eh.
Yani onu satın almıyoruz.
Onu yüz dolara rehin verebilirim.
Sadece rehin yirmi beş dolar.
yirmi beş mi? Hayır.
Sadece rehin olarak. Sahip olmuyorum. Geri istediğini biliyorum.
elliye rehin verebilir miyiz?
Hayır.
Gerçekten rehin vermek istiyorsanız yirmi beş iyi bir rakam.
kırk olsa paranızı geri alacaksınız.
otuz.
otuz beşte anlaşalım.
otuza ne dersin?
Hadi otuz beş, para lazım.
otuz.
Peki.
otuz.
Tamam, bunu yapabiliriz.
Tamam, harika. Sizi alacak birini bulayım. Amerikan mücevherleri ve kredi tarihinde ilk defa plaka aldım ama bu adam hava kuvvetlerinde ülkemize hizmet ediyor. Yardım etmekten memnunum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.